Nerede kaldı avukat? Niye gelmiyor?
Sabah görüştüreceklermiş.
Sabah mı? Mustafa, el kadar oğlum var benim evde. Kızım Zeyno da var. Ben çocuklarımın büyüdüğünü göremeyecek miyim?
Umutsuzluğa kapılma abi. Biz hiçbir şey yapmadık. Er ya da geç ortaya çıkacak.
Umutsuzluğa kapılma. Er ya da geç çıkacak. Sen anca konuş Mustafa. Buradasın oğlum. Neye yeteceksin ki?
Halledeceğim abi. Var bir bildiğim. Çıkaracağım bizi buradan.
Şüphelendiğin biri mi var? Galip mi yoksa?
Galip değil. Uzun zamandır kabuğuna çekildi o.
Kim peki?
Emin değilim ama olmaya çalışıyorum.
Bizim kime ne kötülüğümüz oldu ki? Düşünüyorum, düşünüyorum. İşin içinden çıkamıyorum.
Bak. Dinlenmeye çalış. Daha tam iyileşemedin. Güçlü ol, olur mu?
Gücüm mü kaldı abim? İki evladım var, ikisine de yetemiyorum.
İclal?
Hala onun için ağlıyor diyorsun değil mi?
Demiyorum.
Ben diyorum ama. Diyorum niye hala içim cız ediyor? Onun canı bir kez olsun yandı mı ki benim hala yanıyor onun için. Bırak bir erkeğin bir kadına insanın insana yapmayacağını yaptı o bana. Unutmadım ki. Sızısı hala benimle. Öyle bir sızı ki ne öldürüyor, ne iyileşiyor. Öyle zonklayıp duruyor. Gideyim dedim karakolda yanına. Allah biliyor ya içimden geçeni. Gideyim dedim. Kafasını bastırayım göğsüme. Geçecek Şahin diyeyim. Geçecek. Çekip alayım onu o polislerin arasından. Allah da benim cezamı versin artık.
İclal deme öyle. Sen yanlış bir şey yapmadın ki. Ne yaptıysa Şahin yaptı. Evet benim kardeşim. Ama eğer konu buysa sen daha çok kardeşimsin.
Sağ ol.
Sen sağ ol. Bırak artık, dövme kendini. Ağlamak mı istiyorsun? Ağla. Kır, dök. Tamam mı?
Tamam.
Nadir abla, sen bilirsin. Çıkarlar değil mi?
Çıkarlar. Çıkacaklar.
Sağ ol.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.